Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah Celle Celaluhu mübarek ve mukaddes zamanlar ve mekanlar yaratmıştır. Bu zamanlardan biri de Şaban ayının on beşinci gecesidir. Şaban ayının on beşinci gecesi, Berat gecesi olarak müminlerin gönlünde yer almıştır. Bu mübarek gece, Berat ismiyle anıldığı gibi, mübarek gece, Sak gecesi ve Rahmet gecesi olarak da anıla gelmiştir. Berat gecesinin fazilet ve üstünlüğüne işaret eden ayet-i kerime, Sure-i Duhan'da bulunmaktadır. Yüce Yaratıcımız şöyle buyurmaktadır.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم.
Apaçık olan kitaba andolsun ki, biz onu, Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Katımızdan bir emirle her hikmetli işe o gecede hükmedilir.
Kur'an-ı Kerim'in indirilmesiyle ilgili olarak iki değişik surede iki ayet-i kerimenin altı özellikle çizilmektedir. Bunlardan bir tanesi Duhan suresinin üçüncü ve dördüncü ayet-i kerimeleridir. Bir diğeri de Kadr suresidir. Kadr suresinin ilk ayet-i kerimesinde şöyle buyurulmaktadır.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik.
Bu iki ayeti kerime dikkatle incelendiğinde her iki ayetin iki farklı indirmeden haber verdiği anlaşılmaktadır. Duhan suresinde biz onu mübarek bir gecede indirdik buyurulmaktadır. İki ayeti kerimede iki farklı indirmeden bahsedildiği açıkça ortaya çıkmaktadır.
Cebrail aleyhisselamın Kur'an-ı Kerim'i kainatın efendisine yirmi üç senede peyderpey indirdiğini dikkate aldığımızda, Kur'an-ı Kerim'in bir peyderpey indirmeye başlandığı ve devam eden indirilmesi var. Bir de toptan indirilmesi vardır. Bu iki surenin biri toptan indirilmeye, diğeri de peyderpey yirmi üç senede indirilmesine işaret etmektedir. Bu konuda bize ulaşan bir habere göre, Atiye el-Haruri İbn Abbas radıyallahu anh'e şöyle bir soru sorar.
Cenab-ı Hak Kadir suresinde şüphesiz biz onu Kadir gecesinde indirdik buyuruyor. Duhan suresinde de biz onu mübarek bir gecede indirdik buyurmuştur. Binaenaleyh Allahu Teala bu Kur'an'ı aylar boyunca indirdiğine göre bir gecede denmesi nasıl doğru olur?
Ey İbnül Esved! Eğer ben ölseydim, bu soru senin kafana takılsaydı ve cevabını bulamasaydın, sen de öylece cevap bulamadan ölüp gidecektin. Kur'an, toptan levh-i mahfuzdan Beyt-i Mamur'a indirilmiştir. Beyt-i Mamur da birinci kat gökte bize en yakın semadadır. İşte bundan sonra Kur'an, çeşitli hadiseler hakkında zaman zaman parça parça dünyaya inmeye başlamıştır.
Bu haberden anlaşıldığı üzere, ilk önce Kur'an'ın tamamı mübarek bir gecede Levh-i Mahfuz'dan dünya semasındaki Beyt-i Mamur'a indirilmiştir. İşte bu indirildiği gece Şaban ayının on beşinci gecesidir. Bu geceye Berat, mübarek, Sak ve Rahmet gecesi denilmektedir. Dünya semasından yani Beyt-i Mamur'dan dünyaya Resulullah Efendimiz'e indirilmeye başlandığı gece de Kadir Gecesi'dir.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Katımızdan bir emirle her hikmetli işe o gecede hükmedilir.
Bu ayeti kerimenin tefsirini İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri şöyle yapmıştır.
Bu geceden gelecek senedeki aynı geceye kadar bedbahtlık ve saadet dışında kulların rızıkları, ecelleri, bütün işleri sağlam ve muhkem bir şekilde ayrıntılı olarak yazılır.
Bu işlerin yazılmasına Levh-i Mahfuz'da Berat gecesinde başlanır ve Kadir gecesinde bitirilir. Sonra rızıkların yazıldığı dosya Mikail aleyhisselama, savaşların, depremlerin, yıldırımlar ve afetlerin dosyası Cebrail aleyhisselama, musibetler ve ecelleri gelenlerin dosyası da Azrail aleyhisselama verilir. Öyle ki adamın birisi çarşıda gezer, diğeri evlenir, çocuğu olur ama ismi ölecek kimseler arasına yazılmıştır. O ise başına geleceklerden habersizdir. İşte bu gecede sene boyunca olacak olan olayların ayrımı, hayır şer, sıkıntılar rahatlıklar, zafer yenilgi, bolluk kuraklık şeklinde ayrıntılı bir şekilde yapılmaktadır.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Geceyle gündüzün birbiri ardınca değişip durmasında ve Allah'ın göklerde ve yerde yarattıklarında sakınan bir kavim için elbette birçok deliller vardır.
Şaban ayının on beşinci gecesi dört değişik isimle anılmaktadır. Şimdi bu dört ismi kelime manalarıyla birlikte ele alacağız. Berae, beraat, beraet, ilim ve fazilette üstünlük, emsalinden üstün olmak ve temize çıkmak, temizlenmek ve bir kimsenin temizlendiğini bildirir vesika anlamlarında kullanılmaktadır. Mübarek, ilahi hayrın bulunduğu şey, bereketli ve uğurlu manasında kullanılır. Sak, bir şeyin aslı, orijinali manasına kullanılır. Rahmet, merhamet, acımak, şefkat etmek, ihsan etmek, esirgemek.